Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Lüzumsuz Videolar serimize üç ay aradan sonra devam ediyoruz. Bu videoda size bir şey anlatmayacağım. E, fizikten anlayan arkadaşlara güzel bir soru soracağım. Hemen başlayalım. Öncelikle şöyle bir daire çiziyoruz. Bu dairemizin merkez noktası burası. Buna M noktası adını verdik. Peki dairemizin bir kenarını şu şekilde sırladık. Bir çukur ayna elde ettik. Bu çukur aynamızın asal eksenini çiziyoruz. Bildiğiniz gibi çukur aynalarda şu tepe noktası, odak noktası tepe noktasıyla merkez noktasının tam ortasındadır. Yani burası. Dolayısıyla şu iki mesafe birbirine eşittir. Buraya da F noktası adını verdik. Şimdi asal eksene paralel gelen bir ışın nasıl yansır? Tabii ki odak noktasından geçecek şekilde yansır. Ee, son olarak bu merkez noktasından şu yansıma noktasına doğru normalimizi de çizdik. Zaten normal aynı zamanda bir açıortaydır. Bunu da biliyoruz. Buraya kadar her şey yolunda. Hiçbir sıkıntı yok. Şimdi geldik zurnanın zırt dediği yere. Geometrideki Z kuralını hatırlayın. Şurada bir Z var değil mi? Peki bu açı Z'den dolayı şu diğer iki açıya eşit. Peki eğer bu açı ile bu açı birbirine eşitse bu gördüğümüz üçgen bir ikizkenar üçgen midir? Evet. Peki böyle bir şey mümkün mü? Geometrik olarak değil. Neden derseniz şu mesafe eğer F ise, bu mesafe de F ise bu mesafe o da yarıçap olduğu için iki F midir? Evet. Peki F, F, iki F şeklinde bir üçgen mümkün müdür? Hayır, geometrik olarak mümkün değildir. Bir başka açıdan bakarsak zaten bu F noktasının hem buraya hem buraya uzaklığının birbirine eşit olması da mümkün değil. Zaten öyle olsa bu nokta dairenin merkezi olur olması gerekirdi. Böyle bir paradoks var. Ee, ben bu soruyu lise sonda iki bin altı yılında optik dersi görürken fizik hocamıza sormuştum. Ee, bir tatmin edici cevap alamadım. Çok da üstüne düşmedim ama o günden beri cevabını bulabilmiş değilim. Ee, belki çok basit bir şeydir. Belki bilinen bir paradokstur, bilemiyorum. Ee, benim de bir tahminim var aslında. Onu da yorum olarak yazarım. Sizin de varsa aklınıza gelen cevaplar aşağı yorumlar kısmına <laughs> bekliyorum. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.